Her birimiz daire başkanı, bir daire başkanına zimmet dedik.
Hmm.
Dedik ki sen fuar alanına, sen yurtla, sen şu yurtla, sen bizim öğrenci yurduyla.
İyi yapmışsın.
Herkes bir yerden sorumlu. Burada bir şey olsa sorumlusu Kemal Bey. Evet.
Başkanım, bu alanımız sekiz yüz dokuz civarında misafirimizi ağırladığımız iki yüz beş kapalı bölümü olan bir alan.
Belli bir şehirden mi yoksa şey karma?
Yok, tüm, tüm alanlardan gelen misafirlerimizi burada konuk ediyoruz. Sağ tarafta yemek bölümümüz var. Şu anda misafirlerimiz misafirlerimiz kahvaltı e, yapıyorlar.
İnşallah.
İsterseniz bir afiyet olsun demek
Evet,
Tabii tabii tabii.
isterseniz.
tamam olur.
Tabii tabii. Evet. Merhabalar.
Merhaba.
Afiyet, ellerinden öperim.
Nereden geldiniz?
Sağ olun.
Antakya'dan.
Hoş geldiniz.
Evet, hoş geldiniz Antakya'dan.
Sağ ol, sağ ol. Ay
Sağ ol,
Sağ olun, sağ olun.
kurban
var olun.
Hoş geldiniz.
olurum, kurban olurum. Sağ ol.
Hoş geldiniz.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun.
Hoş geldiniz. Sağ olun.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Geç, kurban olurum. Geçmiş olsun. Sizden
Merhabalar, hoş geldiniz. Estağfurullah, estağfurullah, estağfurullah.
geçmiş olsun. Hep beraber, hep beraber.
Sağ ol, sağ ol. Büyük geçmiş, büyük geçmiş olsun.
Evet.
Büyük, sağ olun, sağ olun.
Allah razı olsun belediyemizden.
Büyük geçmiş olsun, büyük geçmiş olsun.
Sağ olun.
Rahatınız iyi mi?
İyi, iyi Allah'a şükür.
Arkadaşlarımız iyi
Aa, tamam.
İyi Allah'a şükür.
bakıyor mu size?
Bakolar.
İyi, ellerine sağlık.
Bakolar, bakolar.
Sizlere de Allah başka acı göstermesin.
Amin. Size, Allah size de göstermesin.
Hep birlikte, hep birlikte bunları
Size de
Adın ne?
aşacağız.
göstermesin Allah.
Sağ ol, sağ ol.
Seyit Ali.
Hepimiz mutluyuz.
Hepinize geçmiş olsun.
Sağ olun.
Başımız sağ olsun, acılarımız var.
Evet.
Ee, ama bir yandan da hep birlikte ayakta kalacağız. Başkanımız burada çok güzel bir ortamda titiz bir şekilde sizi ağırlıyor. Ee, güç birliği yapıp omuz omuza Allah'ın izniyle herkesi kendi yuvasında var etme çabasını birlikte vereceğiz.
Evet. Evet, evet inşallah.
Allah korusun hepinizi. Sevgiyle, saygıyla kalın. Sağ olun. Kurban olurum.
İsmim Seyfi, soyadım Delibaş.
Hoş geldin Seyfi abi.
Tamam.
Hoş geldin Seyfi abi.
İyi misin? İyi ya, iyi.
Siz iyi olun. Sizin iyi olmanız için mücadele edeceğiz.
Biz bundan sonra nasıl iyi olacağız?
Merg olacağız hep beraber. Yanınızdayız.
Aşacağız tabii ya.
Her olacağız.
Sizler bizim yanımızda oldu mu sırtımız yere gelmez.
Olacağız Seyfi abi.
Sırtımız yere gelmez.
Malatya merkezde miydin Seyfi abi?
İnşallah, inşallah.
Cumhuriyet Örnek Köyü'ndeyim. Cumhuriyet
Köyde.
Daha yeni gelmiş.
Örnek iki tane evim yıkıldı.
Köyün.
Ben bu akşam geldim.
Tamam Seyfi abi.
Tamam.
Allah korusun sizi. Beraberiz, yanınızdayız. Sizi yurtsuz koymayız.
yirmi yurtsuz değil, sizler bizim sırtımızda olduk.
Yurtsuz koymayız. Yanınızda olacağız.
He.
Yanınızda olacağız. Hiç endişen olmaz.
Büyük geçmiş olsun.
He, sağ ol.
Tamam.
Seyfi abi Allah
Tamam baba.
yirmi gündür.
geçmiş olsun. <laughs> Geçmiş olsun. Geçmiş olsun anacığım.
<laughs> Sağ olasın, hoş geldin.
Geçmiş olsun. Yanınızdayız güzel anacığım.
Hoş geldin.
Allah'a çok şükür.
Hep beraber. Hep beraber ayağa kalkacağız.
Sağ ol oğlum, sağ ol.
Tamam mı anneciğim? Sağ ol.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun.
Sağ ol.
Geçmiş olsun,
İçeri mi geçiyor?
İçeri geçeceğiz.
geçmiş olsun.
Yardım bekliyorum.
Biz yanınızdayız.
Allah razı olsun.
Yanınızdayız. Kuzum geçmiş olsun. Nereden geldiniz? Maraş'tan, kurban oldum. İçinden mi? Maraş'ın neresinden? Merkezden. Kaça gidiyorsun? Tamam. Yine devam edeceğiz okula, tamam mı? Az kaldı.
Ekrem amca.
Beraber geçmiş olsun. Sonra hep beraber düzelecek her şey, tamam mı?
Ekrem amca.
Efendim kuzum.
Biz ev istiyoruz.
Ev istiyoruz, doğru. Hep beraber sizi tekrar evlerinize e, kavuşturacağız.
İnşallah.
Hep beraber çalışacağız. Adın ne kızım?
Hadi bakalım.
Hazal. Çok güzelsin. Allah bağışlarsın anne. Hadi kardeşim benim. Hadi.
Bir resim alabilir miyim?
Tabii ki. Tabii ki gel başkanım.
Gel. Gel şöyle aramıza gel.
Başkanım, bu iç bölümde iki yüz beş tane kapalı paravanla ayrılmış alanımız var.
Güzel.
Müstakil alanımız var. İçerisinde iki, üç, dört yataklı bölümlerimiz var. Ekstradan ailelere göre ekstra yatak atabiliyoruz. İlk günlerde yaklaşık dokuz yüz kapasiteyle çalışmaya başladık. Biz depremin üçüncü günü itibariyle buraya misafir kabul etmeye başladık. Daha sonraki günlerde
Evet, hoş geldin.
Malatya'dan gelmiş, sizi görmek istedi.
Hoş geldin.
Başkanım hoş geldin. Hoş bulduk.
Hoş gel. Hoş geldin babam.
Nasılsın? İyi misin?
Sağ ol bak. Ekrem Başkan da burada.
İnşallah.
Evet amcacığım
Sağ olasın.
Ben de buradayım.
İyiyim.
geçmiş olsun.
Sağ olasın.
Geçmiş olsun.
Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Nereden
Sağ ol.
Bize çok güzel baktınız.
geldiniz?
Allah
Ne güzel.
Neresinden?
Ne güzel.
razı olsun. Yalnız bir ricam var.
Heh.
Benim dört yüz metre Malatya'nın Yeşil'de şu şeyin bahçem var.
Yeşilyurt'tan.
Oraya bana bir çadır verin. Başka hiçbir şey.
Tamam. Veli Baba'yı arayalım hemen.
Şimdi şimdi başkanımız, tabii başkanımız burada sizin gibi geri dönmeyi arzu edenlere rehberlik yapacak. Bizim her şehirde irtibatta olduğumuz milletvekillerimiz var, belediye başkanlarımız var.
Ha.
Bu ihtiyaçlarınızı orada göreceğiz.
Tamam. Sağ olasın.
Tamam mı?
Allah senden razı
Tamam mı amcacığım?
Burada
olsun.
Siz endişen
rahatınız yerinde mi?
E,
olmasın.
İyi, iyi.
e, çok iyi.
Hadi.
Hadi.
Tamam.
Lokantadan iyi baktınız. Allah sizden
Maşallah.
Tamam.
razı olsun.
Hadi bakalım. Büyük geçmiş olsun.
Maşallah. Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun.
Geçmiş olsun kardeşim.
Geçmiş olsun.
Nereden geldiniz? Geçmiş olsun. Yanınızdayız. Tekrar yuvalarınız orada var olacak. Hiç endişe olmasın. Tamam mı? Hiç üzülme. Acınızı paylaşıyoruz.
İnşallah.
Biz Hatay'dan birini gördüğümüzde bile
İnşallah döneriz memleketimize.
Tamam.
seviniyoruz artık.
Sağ ol.
İnşallah.
Kurban olurum. Kurban.
İnşallah döneriz memleketimize.
Döneceksiniz, döneceksiniz.
İnşallah döneriz.
Döneceksiniz. Herkes yuvasına dönecek.
Dönmek istiyoruz çünkü.
Kesinlikle öyle.
Dönmek istiyoruz.
Yuvanız orası. Hiç
İnanın bizim bir çadırımız olsa şehrimize döneriz.
gene gene çadır da verilecek. Orada bak başkanımız burada envanterinizi tutacak.
Heh.
İnşallah.
Bak Hatay'da biz sorumluyuz.
İnşallah.
Tamam.
Başkanımız envanterinizi tutacak. Ne istiyorsunuz?
Evlerimiz yerle bir oldu
O
Şimdi bir
Hatay'da.
çadır.
düzene girsin orası.
Ondan sonra hadi ki aynen öyle.
Buradan yine nakillerinizi yaparız. Tamam,
Orada size
Teşekkür ederim.
orada bir altyapı yapsın.
çadırınızı da vereceğiz. Altyapıyı da yapacağız.
Tamam.
Başkanımız size hazırlayacak.
Konteyner kentler sorun yok.
Biz oradayız. Tamam mı?
İnşallah, inşallah.
Şimdilik burada rahat mısınız?
Hadi abla. Hadi.
Tamam.
Evet, rahat.
Heh, pardon.
Hadi bakalım.
Hadi bakalım. Sağ olun. Sağ olun. Geçmiş olsun hanım.
Teşekkür ederim.
Geçmiş olsun, geçmiş olsun. Kendinize iyi bakın.
Hadi bakalım.
İyi oyunlar.
Yakışıklı adam.
Burası burası yetişkin yetişkin bölümü.
Çok güzel. Çok güzel.
Ee,
Merhabalar, kolay gelsin.
Ne güzel.
burada beden beden ayrılmış durumda. Aşağıya gelen misafirlerimiz taleplerini biz kayıt esnasında bedenleriyle birlikte alıyoruz.
Çok güzel.
Buradan gelip poşetlenip ilgili malzemeler sonra götürüp onlara teslim ediliyor. Bu organizasyonda gönüllülerden çok büyük destek gördük.
Emeğinize sağlık.
Özellikle üniversite öğrencisi, lise öğrencisi arkadaşlarımız.
Öyle.
Bizim buradaki yükümüzün büyük kısmını onlar da sırtlandılar. Kendi personelimize çok ciddi destek oldular.
Çok yürekliler onlar.
Evet.
Karşı tarafta çocuklarla ilgili bölümümüz var. İç çamaşırı bölümümüz var. İki bölümle buraya organize.
Çamaşırı talebi.
Çocuk buraya mı geçiyoruz?
Sağ tarafı görelim, sonra dönüşte de buraya geçelim. Burada
Emeği geçen herkese teşekkür ederiz.
sirkülasyon sırasında içerideki malzemelerin hepsi çıkarılıp çamaşırhanemize gönderiliyor. İçerisi dezenfekte ediliyor. Yeni aile için orası temizlenip burada çamaşırhanemiz var ama bizim bu asıl kendi malzemelerimizi Macit Özcan'daki büyük burada ihtiyaç gör, ihtiyaç görülüyor.
Buraya çamaşırhane kurduk mu biz? Anladım yani buradaki ziyaret şeyler, konuklar da burada yapıyor.
Çamaşırların eki var.
Tamam.
Şu karşıda e,
Çam- Değerli basın mensupları, İstanbul Belediye Başkanımız Sayın Ekrem İmamoğlu bugün şehrimizi ziyaret ediyorlar. Sabah programımızı belediyemizi ziyaretle başlattı. Orada son deprem felaketinden sonra hem deprem bölgesindeki çalışmalarını belediyelerimizin orada diğer devletin kurumlarıyla istişare halinde yaptığı çalışmaları, şu anki bölgedeki son durumu beraberce değerlendirdik. Ancak depremde sarsıntıyı hissedip herhangi bir yıkıntıya uğramayan, can kaybı yaşanmayan Mersin'in de depremin komplikasyonları konusunda, buraya etkileri konusunda kendisine bilgiler verdim. Zaten deprem felaketi olduğu andan itibaren biz hep beraber bölgede bazı çalışmalarda bulunmuştuk. Tüm deprem bölgesini Sayın Başkanımızın da benim de içinde bulunduğu Sayın Genel Başkanımızın başkanlığında bir heyetle gezme imkanımız oldu. O ilk günlerde tespit ettiğimiz konularla ilgili Sayın Genel Başkanımızın talimatları doğrultusunda çalışmaları zaten başlattık. Orada bütün belediyelerimizin, hem büyükşehir belediyelerimizin hem ilçe belediyelerimizin büyük gayretleriyle, kurumlarla, devletin diğer kurumlarıyla, sivil toplumla işbirliği halinde yaptığı çalışmalar devam ediyor. Ancak Mersin'le ilgili de özel olarak bazı değerlendirmeler yaptık. Bilindiği gibi Mersin depremden dolayı çok yoğun göç alan şehirlerin başında geliyor. Mersin'in en yoğun göç alan illerin başında gelmesinin nedenlerinden bir tanesi deprem bölgesindeki illerde yaşayan insanların akrabaların burada olması, burada yaşıyor olması. Böyle bir illiyet bağının olması. Diğer bir konu, bölgenin yanı başında depremden etkilenmeyen, iklimsel olarak, yaşam koşulları olarak, kültür olarak, sosyolojik olarak bu insanlara uygun bir kent olduğu için, güvenli bir kent olduğu için burayı tercih ediyorlar. Ancak bu vatandaşlarımızın ani göçleri burada kendilerinin de bizlerin de yaşadığı bazı sorunları ortaya çıkardı. İlk günlerin telaşıyla bu sorunlar yaşandı ama kısa sürede hep beraber bu sorunların üstesinden gelmeye gayret ettik ve şu anda da içinde bulunduğumuz Yenişehir Fuar alanında olduğu gibi Mersin Büyükşehir Belediye'mizin misafir ettiği depremzede vatandaşlarımız bizim kolumuz kanadımız altında, bizim güvencemizde, bizim şefkatimizde şu an ilk günkü travmaları atlatmaya çalışıyorlar. İnşallah umut ediyorum önümüzdeki günlerde hayatı normalleştiririz, onları da kalıcı evlerine, konutlarına geçmeleri sağlanabilir. Mersin ölçeğinde de bu bölgeye yaklaşık olarak üç yüz elli bin yurttaşımızın geldiğini düşünüyoruz. Çünkü bizim su tüketimimizdeki artışlar, yaptığımız değerlendirmeler bunu gösteriyor. Bunun yanında yaklaşık elli bin sığınmacının da deprem dolayısıyla o bölgeden Mersin'e geldiğini düşünüyoruz. Bizim kendi nüfusumuz, daha önceki sığınmacı nüfus sayısı, depremden dolayı gelen kendi vatandaşlarımız ve sığınmacılarla beraber toplamda Mersin'in şu anda iki nokta yedi milyon nüfusa eriştiğini düşünüyoruz. Bunun yaratacağı sorunları da görüp bir an önce başta merkezi hükümetin ve bizim belediyelerimizin, diğer kurumların tedbir alması gerektiğini düşünüyoruz. Ve bu uyarımızı da geçtiğimiz günlerde zaten kamuoyuyla paylaştık. Altyapı, bunun içerisinde içme suyu ki şu anda kuraklıkta hüküm sürüyor. Önemli bir süreçten geçiyoruz, sıkıntı yaşayabiliriz. Kanalizasyon, arıtma ve konut. Mersin'de Düşük gelirli vatandaşlarımızın sahip olacağı ölçekte konut sayısı yeterli değildir. Başta TOKİ olmak üzere bu konuda herkes ivedilikle vakit kaybetmeden biz de dahil çalışmaları başlatmak zorundayız. Bu insanlar ila nihai burada kalmayacak, konutlara geçecek ve birçoğunun deprem travmasından dolayı kısa sürede kendi memleketlerine dönemeyeceğini düşünüyoruz. Projeksiyonumuz bu yönde. Altyapıdan sağlık alanına, eğitim alanına, bizi ilgilendiren, ilgilendirmeyen, merkezi hükümeti ilgilendiren, ilgilendirmeyen bütün alanlarda yeni revizyon planlarıyla yatırımların bir an önce başlamasının çok ivedi bir karar alınmasının gerekliliğini buradan ifade etmek istiyorum. Şimdi sözü Sayın Büyükşehir Belediye Başkanımız Ekrem İmamoğlu'na bırakmak istiyorum. Hem bölgede yaptığı çalışmalar ki kendisi ve bağlı olan Cumhuriyet Halk Partili belediyelerimizle beraber Hatay'ın koordinasyon görevi İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde oradaki izlenimlerini, bölgedeki izlenimlerini ve Mersin'le ilgili görüşlerini almak isteriz. Sayın Başkanım, bir kez daha şehrimize hoş geldiniz.
Sağ olun, sağ olun.
Ya Allah'ım sizleri başımızdan eksik etmesin.
Sıkıldın mı? Ha? Evet. Değerli başkanımıza <clears throat> teşekkür ediyorum. Burada çok özenli bir çalışmanın içerisindeyiz. Ve deprem bölgesinden gerçekten evini, barkını, yakınlarını kaybetmiş vatandaşlarımız, dostlarımız burada Büyükşehir Belediye'mizin, Mersin Büyükşehir Belediye'mizin tüm sıcaklığıyla onları konuk ettiği fuar alanındaki merkezdeyiz. Emeği geçen başta başkanımız olmak üzere bütün yürekli çalışanlarına ve gönüllü Mersinlilere ben de buradan teşekkür etmek istiyorum. Çünkü şu anda eğer on şehrimizde yaşanan acıyı milletçe hep birlikte hissetmenin sorumluluğunu yerine getirdiğimiz takdirde emin olunuz ki hem daha önce yapmış olduğumuz hataları bir daha yapmamak üzere hem de çok değerli bir başlangıcı başta bu güzel çocuklarımızın geleceği adına başlatmayı başarabiliriz diye ifade etmek isterim.
Başkanımız da ifade etti, deprem bölgesinde hepimizin çok önemli hizmetleri var, sorumlulukları var. Bu sorumluluğumuzu ve görevimizi yerine getirme konusunda çok ciddi bir gayret içerisindeyiz. Devletimizin her kurumu bu gayreti gösteriyor, göstermek zorundadır. Milletimize sunmuş olduğumuz bu emeklerin her birisi bilinsin ki bir lütuf değil, sorumluluğumuzdur, görevimizdir, layıkıyla yerine getirmek zorunda olduğumuz bir durumdur. Onun için milletimiz sağ olsun gene o zengin gönlüyle bize teşekkür ediyor, minnet duygularını iletiyor ama bilsinler ki bu bizim sorumluluğumuz. Devletin eli her daim, hele hele siz cumhuriyetle yönetiliyorsanız ki bizim kadim cumhuriyetimiz her daim bize kimsesizlerin kimsesi olan bir yönetim biçimi olarak emanet edilmiştir. Dolayısıyla biz ülkemizin neresinde olursa olsun en üstün sorumlulukla oraya koşmak zorunda olan devlet insanlarıyız. Görevi, kamu görevi olan bizler vatandaşını dinleyen, vatandaşının sorununu anlamaya çalışan, onunla konuşan ve ona mutlaka çözüm üretme gayretinde olan o bilince sahip insanlar olmalıyız. O bakımdan bizim deprem bölgesinde bu süreçten etkilenen her bir vatandaşımız, her bir vatandaşımız, dünya görüşü, yaşamı ne olursa olsun her bir vatandaşımız bizim başımızın tacıdır. Bu anlayıştan asla vazgeçmeyeceğiz. Tabii iki aşaması var. Bir, deprem bölgesindeki sorunlar, ilk etapta can kurtarma ve oradaki insanlarımızın acil ihtiyaçlarını karşılama konusunda yoğun gayret içerisinde olduk. Ama şimdilerde artık insanlarımızın barınma ihtiyacı, sağlık ihtiyacı, giyinme ihtiyacı ve diğer ihtiyaçlarına dönük yoğun bir gayret gösteriyoruz. Bir bölümü bu. İlerleyen zamanlarda elbette ki insanlarımızın kendi yuvalarında öncelikli geçici konutlarına yerleşmesini, sonrasında da kalıcı konutlarıyla ama asla geçmişte yapılan yanlışlarla değil, çok doğru bir metodla, uzlaşmacı, katılımcı bir planlama anlayışıyla, çağdaş bir şehircilikle buluşmalarını sağlamak sorumluluğumuz olacaktır.
İşin yöredeki, bölgedeki boyutu bu. Ama bir de şu anda ülkemizin birçok yöresini, şehrini etkileyen, özellikle depremzede vatandaşlarımızın göçleriyle gittikleri şehirlerdeki ihtiyaçları da mühimdir. Ve takip ettiğimiz kadarıyla bu konuda belki de birinci sırada Mersin şehri gelmektedir. Yapılan yoğun göçün en fazla insan naklinin gerçekleştiği merkezlerin başında Mersin geliyor. Bunu tabii Vahap Seçer Başkanımız defalarca dile getirdi. Ee, bizler kent yöneticileri olarak gelen nüfusları, ekstra nüfusları en kolay ölçebileceğimiz e, zemin su tüketimidir. Diğer tüketimlerle de bunu ölçebilecek e, veriye sahip oluruz. Başkanımızın elde ettiği veriler üzerinden Mersin'de neredeyse son dönemde dört yüz bine yakın depremzede vatandaşımızın gelmiş olabileceği öngörülmekte. Tabii burada sayılara takılmaksızın benim de bir yerel yönetici olarak ki İstanbul'da göçten yoğun etkilenen kentlerden birisi, sadece göç meselesini deprem afetinden sonra yaşamış şehirler değiliz biz. İşte yaklaşık sekiz on yıldır mülteci göçü başta olmak üzere yakın coğrafyamızdaki savaşın da etkisiyle yoğun insan göçüyle karşı karşıya olan kentleriz. Dolayısıyla bu yükün ağırlığını, sıkıntılarını biliyoruz. Ama bir başka yönü var depremzede vatandaşlarımızın. Bunlar bizim vatandaşlarımız, bizim insanımız. Çocukları bu, bu ülkede hayata tutunmak ve bütün ömürlerini geçirmek üzere eğitimlerini alıyor. Gençlerimiz umutlarını yüksek tutmak zorunda. Diğer insanlarımız da <coughs> en üstün noktada bu ülkenin bireyi, vatandaşı olmanın gururunu yaşamak zorunda. Dolayısıyla bizler bu konuda bu sorumluluğumuzu yerine getirirken eşgüdümlü bir biçimde devletimizin her kurumuyla sağlıklı iletişim, sağlıklı diyalog ve mutlak görüş alışverişi ve sonucunda da bir kısım desteklemelerle daha iyi hizmetler yapabileceğimizi biliyoruz. Bu bağlamda Mersin başta olmak üzere bütün şehirlerimizin, hangi şehrimiz olursa olsun, ister bunun adı Antalya olsun, ister Konya olsun, ister Kayseri olsun fark etmiyor. Yoğun göç alan şehirlerimizin merkezi yönetim tarafından desteklenmesi şarttır. Artan nüfusa göre ilave bir bütçeyle katkı sunulması ve bu bütçenin de, hepimiz Sayıştay'a tabiiz, bu bütçenin de özellikle bu şehirlerde <coughs> misafir edilen insanlarımıza, vatandaşlarımıza harcanması kaydıyla onların desteklenmesi şarttır. Hizmetlerin aksatılmaması adına geçmişten bugüne ertelenen, ötelenen hangi iş ve proje var ise başta yine Mersin olmak üzere bu şehirlerimize özenli bir katkı, özenli bir takip yapılarak bunların onayının verilerek hizmetlerin aksamaması, projelerin yürütülmesi noktasında da özel bir gayreti biz bütün hükümet yetkililerinden, merkezi idarenin bütün sorumlularından beklemekteyiz. Şu anda kabul edelim, kentlerimiz yıkıldı ve özellikle kent merkezlerimiz büyük harabeye döndü. Canlarımızı yitirdik, hepimizin başı sağ olsun. Büyük hatalar yaptık, büyük eksikler yaptık milletçe, <coughs> hükümetlerce ve bununla ilgili tedbir alamadık. Ve depreme karşı büyük bir sorumluluğumuz var. İstanbul başta olmak üzere Türkiye'nin birçok yöresinde amasız fakatsız mutlak tedbir alan, gereğini yerine getiren iş ve işlemleri hızla devreye koymalıyız. İstanbul'da yoğun bir çalışmamız var. Bütün bilgi, deneyim, beceri, tecrübe ne varsa elimizde, bütün birikimimizle Mersin başta olmak üzere Türkiye'nin her şehriyle işbirliğine hazırız. Bu bakımdan hem bu hafta sonu hem önümüzdeki hafta yapacağımız açıklamalarla birlikte diğer büyük şehirlerimizle de sağlıklı bir işbirliği zeminini nasıl kurarız ve beraber nasıl hareket edebiliriz? Bunun adı ister kentsel dönüşüm olsun, bunun adı ister binaların güçlendirilmesi olsun, bunun adı ister konut politikalarıyla özellikle dar gelirli vatandaşlarımızın konut ihtiyaçlarının çözümü noktasındaki projelerimiz olsun. Bu başlıklar altında özenli bir çalışmayı yerine getireceğimizi de vatandaşlarımızla paylaşmak isterim. Kol kola verirsek ve inanınız ki bu yaşadığımız deprem ve afet sürecini partiler üstü tutarsak, siyasi takvimlerin ve siyasi menfaatlerin ya da siyasi vaatlerin bir parçası olmaksızın vatandaşlarımızın ihtiyacı ne ve bunu kol kola nasıl çözeriz? Bunun iktidarı yok, muhalefeti yok. Bunun bürokratı yok, siyasisi yok. Bunun milletvekili yok, muhtarı yok. Hep birlikte kol kola çalışabilmenin, bu milletin parasıyla yine bu milleti ayağa kaldırma becerisini ortaya koyabilmenin mutluluğunu, huzurunu hep birlikte yaşamakla yükümlüyüz. Bu konuda Vahap Seçer Başkanım, bizler, bütün belediye başkanları, partisine bakmaksızın bütün yöneticiler kendisini bu yolculuğa adamak zorundadır.
Bizler bu yolculuğa kendimizi adadık. İnşallah bir an önce yaralarımızı sararız. Bu güzel çocuklarımızı, evlatlarımızı okullarına, yuvalarına kavuştururuz. Gerçek güzel Hatay'ı Hatay'da, gerçek güzel Adıyaman'ı Adıyaman'da, gerçek güzel Maraş'ı Maraş'ta, oranın insanlarıyla birlikte var etmeyi başarırız. Allah yardımcımız olsun. Ee, zor zamanlar ama büyük milletler zor zamanlarda ayağa kalkmayı başaran milletlerdir. Biz büyük bir milletiz. seksen altı milyon insanımız tek yüreğiz. Bir arada çalışmayı, bir arada başarabilmeyi başaracağımızdan eminim. Yolumuz açık olsun. Mersin'de Vahap Seçer Başkanımızla dertleşmenin, o güzel, vicdanlı, erdemli çalışmalarını yerinde görmenin bugün gururunu yaşadım. Adana'yı ziyaret edeceğim. Ardından yoğun bir tempoyla İstanbul'daki çalışmalarımıza devam edeceğiz. Katılımlarınızdan dolayı basın mensuplarımıza teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Sağ olun.
Teyzemiz şurada engelli getirdik.